Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bayramın hemen daha sonrasındaki pazar gününde şu anda bu videoyu çekiyorum. Yani Kurban Bayramı'nın hemen sonundaki videoda. Biliyorsunuz ki hepinizin geçmiş bayramınız mübarek olsun diyorum öncelikle bu videoyu çekerken. Şimdi sizlere söylemek istediğim bazı önemli konular var. Bunlar nedir? Bunlar biraz daha artık günümüzün gençlerinin önünün açılmasıyla ilgili ve insanların artık ailelerinin, bireylerinin, oğullarının ve çocuklarının geleceği için bu videoyu çekiyorum aslında bir bakıma. Size de bunu anlatayım. Şimdi geçtiğimiz Eylül-Ekim ayları dolayısıyla, yani 2022'nin Eylül-Ekim ayı civarlarında benim bir tane yeğenim var. Yani ablamın çocuğu ve bu Arda ile, adı Arda. Arda ile beraber dedi ki dayı ben de senin gibi bir e-ticarete atılmak istiyorum. Ne yapabilirim? Nasıl hareket edebilirim? Neler bu yolda beni bekliyor? Dedim ki Arda'cığım senin şu anda yaşın daha 16 yaşındasın. Ve dedim senin e-ticaret yapmana annen ve baban karşı çıkıyor. Sen de dedim aynı şekilde bu e-ticarete benimle beraber yol almak istiyorsun. Seni çok güzel anlıyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Yeğenim hani herhangi bir sıkıntı yok. Ama dedim ben de yaşın küçük olduğu için biraz dedim hani seni eğitmek lazım. Yani öncelikle sen şu anda okuldaki matematik dışında herhangi bir matematik bilmiyorsun. Bir ticaret bilmiyorsun, bir işletme bilmiyorsun. Ama dedim ben senin yanında olacağım, merak etme. Dedim ki sana bizim, yani biz Amazon'da zaten e-ticaret ve danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Amazon için dedim gerekli olan sana bu ticareti vermem için çok yüksek meblağlara ihtiyaç var. Dedim ki senin için daha çok böyle minimum meblağlar olabilen bir sistem kuracağım. Ve sen bu sistemde yolunu çizeceksin, satışlarını yapacaksın, kontrol edeceksin, sosyal medya yönetimlerine bakacaksın. İşte sistematiğini ona göre kuracaksın ve dedim ki ona göre de hareket edeceksin. Dedi ki tamam dayı ama dedi benim annem buna izin vermiyor. Dedim ki ben annenle konuşurum, yani ablamla konuşurum. Ve daha sonrasında sistem ablamın yanına gittim. Ve ablam bana dedi ki hayır olmaz, onun sınavları var, o çalışıyor. Dedim ki yani biraz da kendi evlatlarımızı düşünelim, çocuklarımızı düşünelim. Bunlar bizim sonuçta geleceğimiz ve biz geleceğimizi düşünelim. Bundan aşağı yukarı 4-5 yıl öncesinde aynı şekilde bu sözlerin hepsini bana babam söylemişti. Ve sana hatırlatırım ki babamın yaptığı zamandaki hatalar ve söylediği kelimeleri şu anda aynı şekilde sen söylüyorsun. Ve internetten para kazanılmayacağını söylüyorsun dedim. Şimdi sen hani ablamla böyle yüz yüze oturup konuştuk ama bir taraftan da artık muhabbet hararetleniyor. Ve dedim ki sana abartmadan söylemek istiyorum. Sen yıllardır hemşiresin ve dedim şu anda kaç para maaş alıyorsun? Ve dedi ki işte 14 bin 15 bin işte döner sermaye ile beraber bir maaş alıyorum dedi. İyi tamam dedim, güzel, sıkıntı yok. Dedim Arda bir gün seni maaş anlamında geçerse ne yapacaksın dedim ben de. Dedi ki tebrik ederim. Ama dedi şu anda onun dedi oturup çalışması lazım. Yani derslerine çalışması lazım. Ve dedi okulunu okuması lazım, sınavlarını okuması lazım. Bak dedim ben senin oğlunun veya kızının herhangi bir şekilde ne olursa olsun okumasına karşı değilim. Elbette bir çocuk okumalı, bilgilenmeli, kültürlenmeli, insan içine karışmalı. Ne bileyim spor yapmalı, bir şeyler yapmalı, bir aktiviteler yapmalı. Ama çocuklarımızı da ticari hayattan soyutlamamak gerekir. Yani bu çocuklar sınava girerken aşık olabilirler, kafaları başka bir yere gidebilir, spora gidebilir, sevgilisine gidebilir. Yani her şey olabilir. Ya senin çocuğunun bir defa kötü bir alışkanlığı yok. Ve ben senin çocuğunun yanında duracağım. Doğru mu? Doğru. Yani kendi yeğenimin yanında duracağım. Şimdi tamam dedi. Bana bulaşmayın da dedi. Ne yapıyorsanız yapın. Biz ilk başlarda dedik ki işte güzel bir iş fikri düşünelim. Ne yapalım? Nasıl hareket edelim? Neler yapalım? İşte neler öğrenmesi gerekir? Hemen çok basit bir şekilde araştırma yaptım. Ve ilk başlarda <coughs> yeğenimin bir e-ticaret sitesinden daha çok ne yapmasına karar vermesi gerektiğini öncelikle bir kararlaştırdık. Ve daha sonrasında dedim ki ya Arda benim Trendyol'da bir mağazam var. Ve dedim ben bu mağazayı işlerimin yoğunluğundan dolayı çok fazla kontrol edemiyorum. Ve arkasından da şunu söyledim. Dedim ki yani benim bu mağazamı al sen kontrol et. Bu zamanda da işte siparişleri gönder, faturaları kes vesaire vesaire. İşte zaten o aralarda fatura kesmesine de gerek kalmadı. Bu KEP kayıtlarına kaydolduk. PTT KEP'e. Artık faturalar da otomatik olarak kesilmekte. Ve biz de ticaretimize düzgün bir şekilde devam etmekteyiz. Şimdi dedim ki Arda öncelikle neler yapman gerekir senin bu e-ticaret sektöründe ya da nasıl hareket etmen gerekir? Öncelikle biz bunu bir araştıralım. Ve dedi ki güzel bir benim çalışmış olduğum toptancım olan Ahmet Bey ile kendisini tanıştırdım. Dedim ki Ahmet Bey bundan sonra dedim buradan isteklerini yazacak, arzularını yazacak. Sen de dedim buna göre bu WhatsApp kanalından ben de dedim bir taraftan sizi takip edeyim. Ve ona göre dedim alışınızı yapın, verişinizi yapın. Yani faturalarınızı özen verin, işte siparişlerinizi günü gününe yetiştirin. Dedim ki bu arkadaş bu işe girsin. Fakat dedim ben de öncelikle bir adım atalım. Yani nasıl bir adım atalım? Düzgünce bir adım atalım. Peki bu arkadaşımızın ne yapması lazım? Öncelikle bir sosyal medya hesabı oluşturduk. Yani paramız yoksa ve gerçekten bir para kazanmak istiyorsak sosyal medyada önce bir Facebook hesabımızı oluşturduk. Sonra Instagram hesabımızı oluşturduk. Ve arkasındansa Facebook'la Instagram'ı birbirine bağlayıp Business Suite'den, adını unuttum şu anda söyleyemiyorum ama Business Suite'den bir mağazamızı açtık, oluşturduk. İlk paylaşımlarımızı gerçekleştirdik. Bir 10-15 paylaşım sonrasında ilk reklamlarımızı verdik. Fakat Facebook'tan tam bir geri ödeme alma konusunda insanlarla sıkıntı yaşadığımızı fark ettik. Yani bu ne demektir? Şöyle söyleyeyim, bir 5-6 tane falan sipariş geldi ama insanlar havale yönteminden daha çok kredi kartıyla ödeme yöntemine gittiklerini gördük. Dedim ki tamam, onun da bir yöntemi var. Ben dedim sana bir Akbank hesabımı açayım. Hemen gittim aradım Akbank'ı, bağladım hemen bir TL hesabı. Varmış zaten hesabım. Arkasından bir Euro, GBP işte ve dolar hesaplarımı oluşturdum. Ve arkasından bunu PayTR ile bağlandırdım. Yani ve arkasından bunu sisteme gömdüm. Yani PayTR ile de ödeme alabilirsiniz, ödeme altyapısını alabilirsiniz diye. Sonra bir baktım ki tekrardan bir reklam verdiğimiz zaman işte PayTR ile ödeme yapabilirsiniz butonu çıkıyor. Fakat biz dedim ki bunu daha iyi bir şeye aktaralım. Yani bir web sitesine aktaralım. Bu web sitesinden devam etsin. Daha rahat, daha güzel kurulumlar nasıl olur? Ne olur, ne biter? Dedi ki dayı ben işi birazcık daha büyütmek istiyorum ama bunun için biraz maddi desteğe ihtiyacım var. Senin kredi kartını kullanabilir miyim dedi. Dedim ki tabii kullanabilirsin, sıkıntı yok. Ama dedi biraz yüklü miktarda bir para çekeceğim dedi. Dedim ki tamam çekebilirsin, yine sıkıntı yok. Kaç para istiyorsun dedim. İşte ilk başlarda bir 10.000 TL falan işimi görebilir dedi. Ama yine de sen bana kızmazsan ben bu parayı daha sonradan sana geri ödemek kaydıyla dedi vereceğim. Sıkıntı yok. Dedim ki bir taraftan da otur sınavlarına çalış, dersine çalış. Eğer dedim sınav haftanın çok yoğun geçiyorsa işleri birazcık bana devredebilirsin, sıkıntı yok. Sonrasında biz Arda Bey'le oturduk, görüştük, konuştuk. Telegram kanalı üzerinden ve WhatsApp kanalları üzerinden de anlaşmalarımızı yapıyoruz. Arda Bey diyorum artık yani. <laughs> Çünkü neden arkadaşlar? Gençlerin önünün açılması gerektiğine çok güzel bir şekilde örnek veriyorum. Arda bana dedi ki hocam dedi bizim dedi güzelce bir web sitesi oluşturmamız gerekiyor. Doğru. Nasıl yapacağız? Ne yapacağız? Nasıl hareket edeceğiz? Nereden yolumuzu çizeceğiz? İşte bu durumda dedim neler yapmamız gerekiyor? İşte oturduk beraber. Dedik ki bir Shopify eğitimi aldırayım sana. Ve gönderdim bir arkadaşımın yanına. Dedim ki işte arkadaş dedim Shopify eğitimi alacakmış. Ve ben de dedim sana yönlendiriyorum bunu. Oturdu. Shopify eğitimini aşağı yukarı 1-1,5 ay içerisinde aldı. Daha sonrasında Shopify mağazasını açtı. İşte bağlantılarını kurdu. Sistematiğini kurdu Türkiye'de. Ödeme altyapılarını yerleştirdi. İşte reklamını verdi. O artık o siteye yönlendiriyor. İnsanlarla daha güvenli bir şekilde alışveriş yapmanın niteliklerini ve niceliklerini anlatıyor.
Bir taraftan da TikTok reklamlarına önem verdi. İşte arada bir kredi kartından çekildiği paraları görebiliyorum. Mesela her iki haftada bir 700'er TL, yani toplamda 1400 TL aylık bir çekilme gerçekleştiriyor. Ve daha sonrasında işte Facebook reklamlarında da bir önce bir TikTok reklamı veriyor, sonra bir Instagram reklamı veriyor. Şeklinde böyle kampanyalar düzenlesem nasıl olur dedi. Bunu Instagram sayfalarımızda veya TikTok sayfalarımızda nasıl harekete geçirebiliriz diye düşündü. Bakın yani sıfırdan başlıyor. Dayısının yardımıyla adım adım, basamak basamak yukarıya çıkıyor. Ve Kurban Bayramı geldi çattı ve dedim ki muhabbeti açar misaline ne yaptın dedim. Yani uzun zamandır görüşmüyorum aşağı yukarı bir, bir buçuk aydan beri. Dedi ki ben olayı çözdüm. Dedim nasıl çözdün bakalım anlat. Anneme dedi biliyorsun dedi bizim evimiz dedi kredi ödemesini gerçekleştiriyoruz dedi. Annemden habersiz dedi krediyi ben ödedim dedi bu ay. Dedim gayet güzel, sıkıntı yok. Dedim kaç para kazanıyorsun? Yani bu işten ne kadar kar elde ettin, ne yaptın? Şu anda dedi bu önümüzdeki geçtiğimiz ay içerisinde dedi. Tam bu ay sadece 24.000 TL kar elde ettiğini söyledi. Bakın arkadaşlar size şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu çocuk daha 16 yaşında, hatta 17'sine girecek. İleriki bir dönemde bu çocuk üniversite sınavlarına girecek. Üniversiteyi kazanacak belki ve ya da kazanamayacak. Ve daha sonrasında bu çocuğun kendini bir iş hayatında bulması gerekiyor. Hal böyle olunca sağda solda insanların yanında çalıştırmaktansa ve bu çocuğa ezmektense adam akıllı kendi işini kurma planlarını kurdurmanız gerekiyor. Ve düşündürmeniz gerekiyor. Siz bu yolda, bu mecrada çocuğunuzun ya da aile bireylerinizin her daim yanınızda olursanız, yani başarılı, onun başarıya ulaşması için adımlar atarsanız, siz de aynı şekilde bu başarıdan faydalanmaya başlayacaksınız. Yani demek istediğim olay şu. Şimdi Ahmet'in borçlarını ödüyor mu dedim. Evet ödüyorum dedi. Ahmet'i aradım, bir sıkıntı var mı dedim. Yok, senin yeğen gayet sağlıklı çıktı dedi. Tamam dedim, ayda ne kadar ödüyor işte dedim ben de. 10-12 milyar, 14 milyara yakın bir para ödemesi gerçekleştiriyor. Dedim benim kredi kartlarımdan bir 3-4 bin lira falan çekiliyor. Onları ne yapacağız dedim ben de. Onları da vereceğim, sıkıntı yok dedi. Dedim tamam. Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Otomotiv aksesuarları satıyor. Yani koltuk minderi, çadır, motor kılıfı, işte ondan sonra araba stickerları. Bak ben normalde Ahmet Bey farklı bir sistemle satış yapıyor. Ve yani farklı bir ürün satıyor. Fakat Ahmet Bey'in yanında da kendi işini bir taraftan da ekstradan da büyütmüş. Diyor ki benim rakiplerim bu ürünü 50 TL'den satarken ben diyor 110 TL'den satıyorum diyor. Ve bu sayede diyor daha fazla kar elde ediyorum. İnsanları daha fazla mutlu ediyorum. Ve kendi işim olduğu için de diyor sistematik olarak hareket etmesini sağlıyorum diyor.
Dedim gayet güzel, sıkıntı yok, sistematiğini kurmuşsun. 10 numara 5 yıldız. Ve hatta dedi yanlış ürün göndermeme konusunda dedi çok titiz davranıyorum. Ahmet Bey'le de bu konuda bir anlaşma yaptık dedi. Dedim sıkıntı yok, tamam. Hani eğer bir yanlış ürün, eksik ürün gönderirse kargo ücretlerini ve ürün maliyetlerini Ahmet Bey kendisi ödeyeceğini söyledi dedi. Dedim tamam, 10 numara. Siparişi geç bırakmıyorum dedi. Bunları da anlaşmasını yaptım. Dedim ki bu 5-6 aylık zaman zarfında ne öğrendin? Yani dedi ki yavaştan yavaştan başlamanın yararlarını öğrendim. Yani ne demektir bu? Bir anda para kazanma ümidiyle girmedim. Bir anda dedi bir şeylere saldırmak amacıyla girmedim. Bir anda bir şeyleri yapmak amacıyla girmedim. Ben dedi sabit, stabil yolumda kendimi büyüterek emin adımlarla ilerlemenin yöntemine gittim dedi. Dedim ki gayet çok güzel bir hareket yapmışsın. Gayet sağlıklı bir şekilde yoluna bakmışsın. Ve arkasından dedim adım adım hareket etmişsin. Yani seni tebrik ediyorum bu konuda. Ve arkasından dedi ki yani hatta dedi bu bayram, hatta belki bir ya da iki bayram sonrasında dedi artık dedi kurbanı tek başıma belki kendim kesebilirim. Yani o hayvanı tek başıma kendim alabilirim, kendim kurban edebilirim. Ve dedi hatta o evimize ödediğim kredi ücretini dedi annem ödemediği için bu bayram dedi normalde kurbana giremeyecektik. Ve dedi şu anda senin sayende ve bana gösterdiğin bu yol sayesinde dedi ben yolumu çiziyorum ve ben başka birisinin yanında çalışmadığım için dedi gayet mutluyum ve mesutum. Evet, bizim zamanımızda yani bizim çocukluğumuzda bize bu şekilde söyleyen, konuşan, anlatan hiç kimse olmadı. Olmadığı gibi de babam bizi ilk başlarda küçük yaşımızda işte bakkala yerleştirdi. Daha sonra çıktık oradan gözlükçüye yerleştirdi. İşte daha sonra işte kuyumcuya gittim, çalıştım. Ondan sonra pidecide çalıştım, lokantada çalıştım. Yani hayatın hep dünden bugüne kadar içinde olmaya çalıştım. Yani evet, yaşım küçüktü, çalışma iznim yani yazdan yazaydı. Fakat o ticaret hayatını, o para kazanmayı, o para kazanmanın zorluklarını ben gördüğüm için yeğenime de dediğim tek kelime şuydu. Bu senin işin. Bunu yönetmek senin işin. Bunu çevirmek senin işin ve bunu kontrol etmek senin işin. Şimdi bunu neden yapıyorum? Bizim büyüklerimiz bir hata yaptığımız zaman bize kızarlardı ya da işte ya ne beceriksiz çocuk. Ya kardeşim ben hata yapabilirim, ben insanım. Sen de hata yapabilirsin. Ya da senin çocuğun da hata yapabilir. Diyorum ki şimdi hata yaptığında ne yapıyorsun? Ve diyor ki bana tekrar aynı hatayı yapmamaya çalışıyorum.
Yani bu ne demek? Para kaybediyorum ama diyor gururumu kaybetmiyorum, benliğimi kaybetmiyorum dayı diyor. Ve gayet güzel bir şekilde satışlarını yapıyor, sistemine bakıyor, sistematiğini kontrol ediyor. Şimdi dedim mesela biliyorsunuz ki asgari ücrete zam geldi. Ve dedim artık fiyatlarını bir tık arttırmanın yöntemine git. Dayı dedi şu anda ona gerek yok. Ahmet Bey'le dedi biz toptan bir şekilde ürün satın aldık. Ve Ahmet Bey bana dedi işte bu ürünlerimi gönderiyor. Ve ben de ona göre satışlarımı devam ettiriyorum dedi. Benimle en doğru olan sistem neyse, en şey sistem neyse dedi. Ona göre adım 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 hareket ediyorum dedi. Dedim ki ben de kendini peki nasıl büyüttün? Ben dedi 16 yaşındayım. İşte dedi bir abiyi aradım, toptancıyı. Bana dedim <laughs> böyle böyle bir ürün verebilir misiniz? Yavrum senin paran var mı demiş. Demiş ki var. Yani kaç para param var deyince vallahi abi demiş şu anda kenara bir 10-12 bin lira para biriktirdim. Bunu da senin malzemelerini almak için kullanacağım. Ve arkasından işte dedi abiye bir 500 TL falan ödedim ilk başlarda sisteme girerken dedi. Sonra dedi sistem kurulumları için dedi bazı şeylerde o kişilerin dedi ürünlerini yüklemeleri için dedi senin Trendyol'a dedi 2000 lira daha ödedim dedi. 2500 lira toplamda harcadım dedi. Dedim tamam sıkıntı yok. Oradan sipariş gelirse buradan havale yapıyorum dedi. Ve bu şekilde dedi para sirkülasyonunu çevirip gidiyorum. Dedim ki tebrikler. Yani çocuklarınızın önünü açın, kazançlarını açın. Şu an hala kendi annesi 14 bin lira maaş alırken oğlu 24 bin TL aylık kazancı var. Çocuklarınızı küçümsemeyin. Çocuklarınızın yanında olun. Çocuklarınıza her zaman sahip çıkın. Ya benim de çocuğum var ve bugün evi duvarlarını boyuyor, işte bir şeyler yapıyor, işte yaramazlık yapıyor, aksilik yapıyor. Çocuk bunlar. Ya bunlar çocuk, bunları sıkmanın bir anlamı yok. Onlarla eğleneceksiniz, dalga geçeceksiniz, güleceksiniz, seveceksiniz. Ama çocuğunuzun her daim yanında olacaksınız. Beni dinlediğiniz için, yani şu anda muhabbeti sonlandırıyorum artık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir büyük olarak siz de çocuklarınızın yanında olun ve onların başarısına set germeyin, gölge olmayın. Onları kanatlarınızın altına alın ve o şekilde sağlıklı adımlarla ilerlerseniz siz de para kazanmış olursunuz. Hem ileride çocuğunuzla da mutlu olmuş olursunuz ve gayet başarılı bir şekilde adımlarını da atmış olursunuz beraber. Annesi babası olarak yanında olun. Yani çocuklarınızın yanınızda olun. Size söyleyeceğim tek kelime bu. Onları e-ticarete alıştırın. Daha iyi bir para nasıl kazanılır bunu öğretin ve sistematiklerinizi ona göre kurun. Yani ben bir Biyo mühendisim. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani uzman biyo mühendisim. Yani yüksek lisansımı biyo mühendislik fakültesinde okudum. Ve size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bize üniversitede bir malı yaptıktan sonra nasıl satacağımızı öğretmediler. Siz çocuklarınıza bugünden o malı üretip nasıl satacağınızı ya da bu parayı nasıl kontrol edeceğinizi öğretirseniz sizin için her zaman daha iyisi olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram kanalımıza da abone olabilirsiniz. Telegram kanalımıza da sizleri bekliyoruz. Ve çocuklarınızı, kendinizi e-ticaret öğrenmek ve gerçekten kendinize isterseniz bir ek gelir, isterseniz de bir e-ticaretten para kazanmanın gerçek yönlerini göstermek istiyorsanız buyurun gelin, beklerim. Her daim kanaldan da bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da telefon numaralarım mevcut. Beni arayabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.